Ben diyeceğim ki mesela ben bir sinek gördüm diyeceğim ama aslında ne bir sinek gördüm diyecekmişim ama ben ne demişim sonra kafam karışınca söyleyeyim mi?
Ne?
Anneme annemi istemiyorum demişim oyunda mesela. Öyle demişim. Ya.
Evet, onu deriz ikimiz de.
Evet.
Ve o zaman e, ve kafamızı karıştırıp kalır. Ve sulu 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 şeyleri masada yenir.
Evet.
Böyle ayakla ayakla yemez.
Evet.
Ya ama bu hayvan, hayvanın suyu yok ki.
Seni duyuyorum ben.
Ben de. Anne sen sen Ozan, Ozan'la koş, konuşmuyorsun biraz.
Neden konuşmayayım?
E çünkü çıkmıyor çardaktan. Bizim kafamızı karıştırabilir.
Tamam da olacak olan burası.
Zeynep.
Evden ses çıkarma oyun oynarken.
Biz gidelim. O. Tamam mı? Tamam. Biz gidiyoruz.
Duydum.
Oyuncakları toplama Zeynep, gidiyoruz.
Sakın bizi terk etme.
E zaten biliyorum ben. Siz geleceksiniz sonra.
Yani gelecek. Gidene kadar gel. Fera bir şey söyleyeyim. Fera, nereye gidiyoruz?
Peluşka oraya gitme lütfen.
Yusuf kanka var. Şimdi biz gide çardak. Onunla biraz daha konuşalım. Onu onu korkutalım hadi. Ben çok iyi korkuturum.
Bir film çekiyorlar da.
Ben başka bir yere gidiyorum.
Arkadaşlar bunlar gidiyormuş, hadi gelin. Bunlar gidiyormuş, şimdi biz çardağa geçelim.
Hadi.
Tabii ki de gitmiyorum.
Sadece şey baktım. Değil mi Ferhat? Neye?
Sana baktık sadece.
Bir korkutacak.
Hiç komik değil. Böyle sana bakınca.
Azal, em, sen kötü, em, yaramaz oyunları mı seviyorsun, komik oyunları mı?
Gerçek Ne?
Sen yaramaz oyunlar mı, komik oyunlar mı seviyorsun?
Hmm, sataşmayı, dalga geçmeyi ve o benzeri şeyleri severim.
Aa, dalga geçmeyi sevme. Ben dalga geçmeyi sevmiyorum. Anne ondan dalga geçmiyorsun.
Sen de abim gibisin. Abim benimle dalga geçiyor. Hiç komik değil. Bir de dişlerimi böyle gösterip komik yapıyor.
Hiç komik değil.
Derya senin güldüğünü görmüyorum sanki. Sanki ben körün tekiyim. <laughs> Biliyorum seni gülüyor.
Rainbow mu diyorsun sen?
Hadi ben. Ba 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 ba.
Ben neredeyim?
Çıldırmaya başlamışım ha.
Aa!
Aa. Popomu saldım.
Ne yapmışım ya? Çamaşır makinesinin içinden yıpranmışım. Yıpranmışım. Yıpranmışım.
Ve benim kıyafetim yırtılmış, sakın bakmayın.
Evet.
Bakıyorum ben sana.
Allah!
<laughs> Ben seni takip ediyorum ki.
Gittim ben. Eee, Allah!
Ben şu anda popomu göstereceğim herkese.
Ey! Ben de bakıyorum.
Dur, popomu gösteremiyorum. Bakın. Popom böyle. Popom böyle bakar mısın?
Benim de babam böyle. Tamam.
<laughs> Ben kağıttan gemi yapayım kendime.
Gittim ben, gittim ben.